Üst kat terasımız, teras odamız,
Konuş onunla de ki benim bir yeğenim var, emlakçı koysun.
üst kattaki diğer odamız. Görmüş olduğunuz gibi. Banyomuz, merdivenlerimiz mermer, çatı katımız beton çatı, alt kat banyomuz, alt kat yatak odamızın bir tanesi. Alt katı orta katta bir mutfak daha var. Bir odamız da burada. Yaz kış yaşamak isterseniz kullanabileceğiniz ya da ayrı ayrı yaşamak isterseniz kullanabileceğiniz dizaynda. Görmüş olduğunuz gibi 3 banyo, 2 mutfak, 4 oda bu binada bulunuyor. Bunun dışında da alt katımızda ayrıyetten bir tane daha odamız, evimiz var. Oraya da buradan giriliyor. Burada da 2 oda, bir salon, bir evimiz bulunuyor. Yani esasında burada da bir depo. Esasına baktığınızda toplamda 3 ev olarak da kullanabileceğiniz bir yer. E5'e çok yakın, deniz manzaralı, çift yol, önde arkasında. Gayet güzel bir daire, villa.
Altında bir şey var.